Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullahal azimel kerimel rahim ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala cemi'il enbiyâi vel murselîn ve ala âlihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kana fi kalbihi Allah femu'inuhu fid dareyni Allah. Femen kana fi kalbihi gayrullah fekasmuhu fid dareyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mübin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli müminler, değerli arkadaşlar, dostlar. Konumuz hakiki gerçek iman ve önemi hakkında inşallah olacaktır. Önemine binaen ve bugün küfrün, şirkin, dalaletin zirveye ulaştığı bir dönemde olduğumuz için imanın önemi, tahkiki imanın önemi hakkında bu sohbete karar verdik. Önce iman nedir? İnanç nedir? Akaid nedir? Bunları açıklayalım. İman kelimesi sözlükte E M N, eman sözcüğünden türeyen iman e, sözcüğü sözlükte inanmak, güvenmek anlamında.
herhangi bir şeye inanmak manasındadır. Bu kelimenin bir de e, dindeki istilah terim manası vardır. İşte genel manası vardır, mecazi manası vardır, hakiki manası vardır. Bunları inşallah açıklamaya çalışacağız. İman kelimesinin dindeki terim, istilah manası, dindeki manası, peygamberlerin Allah'tan vahiy ile aldığı bütün iman esaslarını ve dini hükümleri dindeki hususlarına, hususlara kalben tasdik edip dil, dil ile ikrar ederek inanmaktır. Veya bir başka ifadeyle e, Hazreti Muhammed'in Peygamber Efendimizin Allah'tan getirdiği amentu esaslarını, iman esaslarına e, kalben tasdik edip dil ile ikrar edip inanmaktır. Kısaca. Tabi bir imanın e, kısımları vardır. E, bir icmali iman vardır. İcmali iman nedir? E, icmali iman kendisini kelime-i şehadette veya kelime-i tevhidde buluyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demek icmali imandır. Yani cümle iman, e, özet iman, imanın toplandığı kelime-i şehadet, şey, şehadettir ve veya kelime-i tevhiddir. Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demektir. Buna biz icmali iman diyoruz. Topluca iman. Ee, diğer kısım tafsili iman. Tafsili iman da tafsilattan geliyor. E, tafsili olarak he, iman e, e, esaslarına, amentüye, altı iman şartına ayrı ayrı geniş e, teferruatlı iman etmektir. Tafsili iman. Bir de e, imanın yine şubeleri vardır, kademeleri vardır. E, Birinci kademe, birinci kısım ilmel yakın iman etmek. Yani Allah'ın varlığına, birliğine ilmel yakın iman etmek. İkinci kademe aynel yakın iman etmek. Üçüncü ve son kademe hakka yakın iman etmek. İlmel yakın iman etmek, yani ilim olarak e, iman esaslarını e, amentü'yü öğrenmek, e, aynı yakın e, görerek e, iman etmek, e, hakka yakın da tahkiki olarak, gerçek olarak iman etmek. Bunu şöyle bir örnekle örnekleyelim dostlar. E, bir denizi veya okyanusu e, bilmek var, okumak var. Okyanusun bilgisini bilerek, okuyarak öğrenmek var. E, bir de denizin yanına gidip denizi görmek var. E, yani görerek denize yaklaşmak var. Bir de hakka yakın, yani denizi içine girerek, okyanusa girerek, e, o denizi yaşayarak, denizin içinde kaybolarak e, denize girmek vardır. Bu da hakka yakın imana örnektir. İman esasları dediğimizde dostlar, amentü dediğimizde altı iman esasıyla beraber, yani Allah'ın varlığına, birliğine iman, e, Allah'ın peygamberliğine iman, Allah'ın kitaplarına iman, Allah'ın meleklerine iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman, hayır ve şerrin Allah'tan olduğu iman, bir de tekrar dirilmeye iman. Bunlar altı iman esası, fakat e, imanın bütünlüğü bu değil sadece. E, bu altı iman esasından başka e, bütün peygamberlerin veya Hazreti Muhammed Peygamber Efendimizin Allah'tan getirdiği bütün iman esaslarına ve Kur'an'ın tümüne inanmak, iman etmek e, tir. E, ta, büyük iman, e, büyük fotoğraf. E, bütün e, İslam'a, İslam hükümlerine, Kur'an İslam'ına bütünüyle inanmak da iman kapsamındadır. E, sadece altı iman esası imanın altı temelidir. E, e, imanın temelidir, altyapısıdır altı iman esası. E, bunun içinde işte dediğimiz gibi e, Kur'an'ın bütün hükümlerine, Allah'tan gelen bütün vahiylere, Peygamberin getirdiği bütün sahih hadislere, kutsi hadislere ve iman adına her şeye inanmak da imanın şartından, şartındandır. Dedik ki işte bir imanın işte bir tahkiki boyutu var, mecazi boyutu var, e, sahte iman var, yani münafıklık imanı var, diliyle söylüyor ama kalben tasdik etmiyor. Dil imanı var, e, bu sahte imandır. Taklidi iman var. Bir başkasını işte dedemden, geçmiş atalarımdan duyduğum kulak dolma iman var. Ee, efendim, bunlar hep imanın şubeleridir. İmanın kısımlarıdır. Taklidi iman e, bir başkasını bilmeden, araştırmadan yapılan imandır. E, tahkiki iman araştırarak, inceleyerek e, iman etmektir ve imanın tahkik etmesidir. E, biz de dediğimiz gibi işte münafıkın yaptığı iman, bu da sahte imandır. İmanın bir de artması ve çoğalması konusu vardır. Bununla biraz değinelim. İmanın artması ve çoğalması şu açıdandır. İman Allah'tan gelen vahiy itibariyle e, daha sonra artmaz veya çoğalmaz. Yani iman Allah'tan nasıl geldiyse, Peygamber'den nasıl bize ulaşmışsa e, her yerde aynıdır. Yani iman esasları daha sonra artma veya çoğalmaz. Fakat iman e, güçlülük ve zayıflık bakımından artar veya çoğalır. Yani iman e, güçlü olursa, tahkiki olursa, gerçek olursa, kuvvetli olursa e, bu açıdan e, art, artma ve çoğalma olur. E, yani zayıf imanla güçlü iman bir değildir. Zayıf iman e, azdır. Güçlü iman ise, tahkik iman ise e, güç, güçlülük e, bakımından çoktur. Bu anlamda iman artmaz veya çoğalmaz. E, yani bir peygamberin imanı ile bir e, cahil Müslüman imanı bir değildir. Örneğin e, Hazreti Ebubekir'in imanı ile o dönemdeki sahabenin imanı bir değildi. Onun imanı bir kefeye konsa belki de Allah-u Alem daha ağır basardı. Bu konuyu da işledikten sonra değerli müminler, değerli dostlar, altı iman esasını biraz açalım. Bu altı iman esasının ana temaı, ana konusu, başı, yani lokomotifi Allah'ın, Rabbimizin varlığına, birliğine imandır. Bu Allah'ın varlığına, birliğine, isimlerine, fiillerine, sıfatlarına iman, işte bir tafsili iman konusudur. Yani Allah'ın varlığına, tevhid inancına e, inanmak e, tafsili iman demektir. Yani Allah'ın varlığına, birliğine tafsili olarak, geniş olarak e, inanmaktır. Tabi bu ayrı bir konudur. Bu uzun sürer. Allah'ın sıfatları, isimleri, fiilleri ayrı bir konudur. Bunu inşallah daha sonra işleriz. Ee, ondan sonra Allah'ın meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere, hayır ve şerrin, hayır ve şerrin Allah'ın olduğuna inanmak, tekrar edilmeye inanmak, bu da imanın, iman konularının tafsili ayrı ayrı incelemesi demektir. Bu konuları inşallah daha sonra e, sohbet videosu yapacağız. Çünkü bunlar uzun sürer. Sizi fazla sıkmayalım. E, yorumlarınızı bekliyoruz değerli dostlar. E, belki bazı sohbet videolarımız e, uzun olabilir. Sıkıcıysa bunları azaltalım, e, özetleyelim, kısaltalım. E, mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. E, bizim belki bizim de hatalarımız olabilir. E, bize yardımcı olun. Sizi seviyoruz.
Ee, abone olmak isteyen ücretsiz abone olsun. Bu tebliğ ve irşattır. Bizim hiçbir menfaat, hiçbir çıkarımız yoktur. Şöhret ve şan şöhret peşinde değiliz. Zaten bu sohbetlerimizi de camilerde yapıyoruz, inşallah yapacağız. Bize yardımcı olun. Ee, abone olduktan sonra zil butonuna tıklayın. Sizi seviyoruz. Diyeceğim bu kadar. Bizi dinleyen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Barışta kalın.